Annemin kafasını balkondan sokağa attım. Evet, yanlış duymadınız. Annemin tüm uzuvlarını kestim ve başını balkondan aşağı attım. Düşünsenize, canınızın parçası olan oğlunuz aslında sizin celladınız ve siz o celladı kendi ellerinizle besliyorsunuz. Bu hikaye bir annenin feryadıdır. Lütfen beni çok iyi dinleyin. Bu hayatta hep olmaz dediklerimiz geldi başımıza. Söyleyin bana, hangi evlat ayaklarının altında cennet olan, gül kokulu anasına kıyar ki? Gelin size içler acısı hayatımı anlatayım. Rabbim evladında hayırlısını versin. Ali Sayan, yirmi yedi yaşındaydım, İstanbul doğumluyum ve aslen Iğdırlıyım. İstanbul'un en sıkıntılı semti olan Bağcılar'da yaşamaktaydım. Küçük yaşımdan bari antidepresan kullanmaktayım. Bir türlü kendimi toparlayamadım. Aslında çok iyi bir çocuktum ama çevrem çok kötüydü. Hayatım hep inişli ve çıkışlı oldu. Düzenli bir hayatım yoktu. Herkes çıkar menfaat peşinde. Kimsenin seni sevdiği yok. Menfaat bittiğinde arkadaşlık, dostluk, eş, sevgili hepsi de gidiyor. Tek gitmeyen gül kokulu anneniz. Ne yapsanız da, ne etseniz de, her zaman sizinle olan gül kokulu melek anneniz. Hayatımı bir türlü düzene sokamadım, olmadı, yapamadım. Okul hayatı, iş hayatı, sağlık hiçbir şey yerli yerinde değildi. Annemi, bu dünyada bir kadını çok sevdim, onu da mutlu etmek için anne demek yetiyor diye tanımlardım. Ne olur mutluluğu farklı yollarda aramayın. Anneniz sağ iken elini ayaklarını öpün ve mutluluğu annenizden alın. Son dönemlerde artık mutluluk diye bir duygum kalmamıştı. Bu da yetmezmiş gibi mutluluğu yasa dışı maddelerde arıyordum. Aslında madde geçici olarak beni mutlu etmiyor değildi ya da ben mutlu olduğumu sanıyordum. Ama bunun dışında benim hayatımdan bir kaçıştı. Aslında her mutlu olduğumu düşündüğümde yavaş yavaş ölüyordum. Sadece farkında değildim. Bu illetin pisliği de bu. Sizi her gün yavaş yavaş aşağı çekerek öldürüyor ama siz bunun farkında değilsiniz. Siz mutlu olduğunuzu düşünüyorsunuz. Düşünsenize, her gün yüz gram zayıfladığınızı, maalesef bunun farkına varamıyorsunuz. Ya da farkına vardığınızda da iş işten geçmiş oluyor. Yasa dışı madde yüzünden annemle sürekli kavga ediyordum. Annem bana her zaman, oğlum lütfen yapma, gel hastahaneye gidelim, bırak bu illeti, evimiz her şeyimiz senin olsun, ne olur bırak bu illeti, gözlerimizin önünde eriyip gidiyorsun oğul, yapma üzme artık bizi artık, yeniden hayat kur kendine, sen bizim her şeyimizsin, ne olur oğlum, ne olur evlat, derlerdi. Ben de her seferinde tamam diyordum ve hemen sonra tekrar yasa dışı madde kullanıyordum. Her seferinde bu son, bu sefer son, artık son, hep bu son diyordum. Ama Rabbim kimseyi bu illete düşürmesin. Çok zor gerçekten. Aileler dağılıyor, anneler babalar ölüyor. Yapmayın gençler, yapmayın dostlar. Uzak durun bu pislikten ne olur. En sonunda kararımı aldım.
Anneme dedim ki, anne bu sefer başaracağım ve birlikte Bakırköy Amatem'e gittik ve yirmi dört gün sonra hastane beni serbest bıraktı. Hastane iyi olduğumu düşündü ve beni kendi cehennemime geri gönderdi. En büyük destekçim annemdi. Anneme çok düşkündüm. Ah canım anam ah. yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki tarihinde aşırı dozda madde almıştım. Daha sonra annemle tartışmaya başladık. Başım patlayacakmış gibi oldu ve büyük bir çınlama ile devam ederek bir anda her şey karardı. Ve gözlerimi polis merkezinde açtım. Herkes bana korkarak bakıyordu, ben de polislere döndüm ve neredeyim ben? Neler oluyor? Burası neresi? Bırakın beni, evime gideceğim. Polis memurlarına annem nerede diye sordum. Bana cevap vermediler. Olanları anlamaya çalışıyordum, şok halindeydim. Tekrar sordum polis memuruna annem nerede diye. Ve onlar da bana neler olduğunu şöyle açıkladılar. Anneni on üç kereden fazla bıçaklamışsın. Sonra da hala hayattayken kafasını kesmişsin. Bu da yetmezmiş gibi tüm uzuvlarını kesmişsin. Annenin kafasını balkondan sokağa attın. Sonra kendini eve kilitledin ve evi ateşe verdin, dediler. Aman Allah'ım, bu nasıl bir kabus? Akılımın sınırlarındaydım. Dedim Allah'ım, ben ne yaptım? Hiçbir şey hatırlamıyordum ve beni annemin hayatına son vermek ile suçluyorlardı. Her şey bitmişti. Hayallerim, umutlarım, huzurum, mutluluğum bir anda yok oldu. Aslında bu illetin sonu maalesef mutlu olmuyor. Belli bir uzun zaman kullanımı sonucu artık parayonak oluyorsunuz. Sürekli panik halinde oluyorsunuz. Birilerinin sizi takip ettiğini, sizi öldürmeye çalıştıklarını düşünüyorsunuz. Bununla birlikte halüsinasyonlar ile sevdiklerinizi hasım ya da şeytan olarak görüyorsunuz. Ya siz onu ya da o sizi bitirecek psikolojisi oluşturuyor. Ve maalesef neşeyle başlayan bir hayat böyle içler acısı, geri dönüşü olmayan sonuçlar ile bitiyor. Gençler, arkadaşlar, dostlar, ben yandım. Siz yanmayın, Allah aşkına. Hatırlayamadığınız bir cinayetten suçlu bulunmak gerçekten çok akıl almaz bir ızdırap. Ben bu acı ve ızdırap ile nasıl yaşarım bilmem ama sizlerin halen şansınız var iken lütfen yapmayın. Lütfen annenize sarılın ve öpün. Onu kim olduğunu bilmiyorum ama annemi öldüren o adam ben değildim. Benim hayat hikayem hakkında ne düşünüyorsunuz?